Yeni bir videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Tam güzel kısımda başlattım çünkü artık evleniyorum ve bayağı geliştim. Tabii şu an param az ama ona bakmayın. Evi büyüttüm bayağı. Eşyalar falan var işte. Çiftlik de gelişti. Bak şu, bakın şurada <laughs> çok güzel davul var. Bir de şey de vardı galiba. Neydi ya o? Ee, ya neyse gidince gösteririm. Ha, küçük piksel dur. Sana su vereyim de. Ha bu arada ben en iyi kılıcı aldım. Bayağı pahalıymış. Yine de aldım. <laughs> Ya öylesine duruyor şu an. Pek fazla kullanmıyorum ama. Zindana falan giderken işe yarıyor. Şimdi ha benim kazma yok. Ama o bitmemiştir şu an. O sonraki gün biter. Şimdi bir gideyim de şuraya. Ne oluyor ya? Aa, kuşlar geldi. Aha öldü. Tamam. Hiç beklemiyordum ama. Neyse şöyle şuraya bir bakayım da. Ha, yumurta şöleni var. Aynı güne mi denk geliyor ya? Üç gün sonra demişti. Birkaç kişiyle de aram iyi oldu. Tabii olmayan da çok şu an ama onları da hallederim. Bir de şey var ya, bir tane <laughs> bununla tanıştım. Ben ne yapacaktım ya?
Ha şu kazmaya bir bakayım da belki bitmiştir. Yapma ya. Heh, on dakika var. Olur o da şimdi hemen. Kazmasız kaldım ya. E, zindana falan giderdim de. Kazma olmadan olmaz. Neyse ben önemli kısımlarda devam ederim. Böyle boş boş geziyorum çünkü. Aa kuş burada. Çiçekler konuşuyor mu? Ne oluyor ya? Kömür düşüyor. Tüh ya, hemen gitti. Neyse az bir şey kömür almış oldum. Oo güzel bak. İyi meyve toplanmış burada. Sonunda gece olabildi ya. Şunları da satayım da bir. Küçük piksel uyumuş bile. Ben de hemen gidip uyuyayım. Güzel, kazma hazır. Hemen almaya gideyim onu. Kazmamı aldım. Sonunda zindan gidebilirim. E bir de ben size bir şey soracağım. Şunu bilmiyorum. Şu anahtar nereye açıyor? Bunu hiç bilmiyorum. E şunu zaten kullandım da. E onu söylerseniz iyi olur. Düğün galiba şölen olduğu zaman olacak ya da doğum gününde. <laughs> Doğum gününde de düğün olması <laughs> bayağı iyi bir şey. Şimdi zindana gideyim. Lan! Ha, mürekkep verdi.
Ya çanta mı doldu? Bayağı da bir şeyler buldum ya. Güzel, iyi para gelecek. Zaten çok para harcamıştım. Para gerekiyordu. Aa, bende bomba varmış ya. <laughs> iki yüz vurdum. Evet, yine yer yok. Ha, güzel, ikisi büyümüş. Bunları sandığa koyayım da belki gerekir. Ha, şölen vardı değil mi ya? dokuza kadar bekleyeceğim onu. <laughs> Alsam ya bunları. Hadi şundan bir tane alayım. Önceki şölende ben ikinci olmuştum. Bakalım şimdi olabileceğim mi birinci? Koş koş koş.
Aa, orada yumurta gördüm. Yetişebileceğim mi? Tamam ya, birinci olmam lazım. Aa, şurada da vardı, alamadım. Ya yine mi kazanamadım? Yine bu kız kazandı ya. Bizim düğün yarın olacak o zaman. <laughs> Doğum gününde. Aha. Oluyor sonunda ya. Ne oluyor ya? Aa, çok güzel, artık aynı evde kalıyoruz. Evet. Al çiçek vereyim. Hem de doğum günün çok iyi oldu. <laughs> Nasıl denk getirdim ben ya? Güzel oldu böyle. Küçük Piksel. Ne yapıyorsun? E, evin içine girmiyor mu? Aha, bir oda daha gelmiş. Şunu biraz kenara alayım da.
Tabii benim oda biraz garip. Yani iskelet falan var. Senin odanı düzenleyebiliyoruz mu bilmiyorum yani, ona bir bakarım. E hep orada mı duracaksın? Ha şunlar büyümüş, alayım da. Vay be, kalp sayısı daha da artmış. Demek on kalbin üstüne çıkıyormuş. Yani yine herkese hediye vermem gerekecek. Şöyle hemen bir gideyim de. E o zaman sen artık o evde durmuyorsundur. Bir gidip bakayım ya. Oraya ne olmuş? Ya on dakika var. Heh, oldu. Ha yok, o da hala var ya. <laughs> Bu ne ya? Müzeden yeni bir şey aldım. Güzel, daha fazla korkuluğum olmuş oldu. Hatta hemen eve gideyim de. Ne oldu, ayıyı sevdin mi? <laughs> Neyse bugünlük bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.